O gün derse hocamızdan sonra girmiştim. Dolayısıyla her zamanki oturduğum sıra dolmuştu. Ben de boş olan orta kısmın en son sırasına oturdum. Derken hocamız verdiğim metni kim ezberledi diye sordu. Tam elimi kaldıracaktım ki öndeki iki arkadaşım birbirine bakarak kesin Elif abla ezberlemiştir dediler. Öyle bir söylediler ki sanki benim özel yeteneklerim ya da sihirli güçlerim varmışçasına söylediler. Evet, verilen bütün metinleri ezberledim, hem de anlamlarıyla. Ancak bu benim özel yeteneğimle ya da sihirli gücümle alakalı değildi. Evet, bir şeyle ilgiliydi ama bunlar özel yetenek ya da sihirli güçler değildi. Var olan şey benim karar vermişliğimdi. Ben karar vermiştim, başarılı olacaktım. Davranışlarımızın altında karar verişlerimiz vardır. Peki senin davranışlarının altındaki karar verişler nelerdir?